Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin li ulil elbâb. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Evet kıymetli dostlar, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tilavetini, Kur'an okuyuşunu dinlediniz, gördünüz. Ne kadar da güzel okuyor değil mi? Yani halihazırdaki çoğu Diyanet vazifelilerimizden çok daha kıraatı yerinde, mahreçleri yerinde bir usulle, üslupla diyaframını da iyi kullanarak, mahreçlerin, harflerin hakkını da vererek güzel bir Kur'an tilavet etti. Yani Allah-u Zülcelal'in aslında bir beyanı var. Siz kendi hakkınızdaki hükmü değiştirmedikçe ben sizin hakkınızdaki hükmü değiştirecek değilim diyor. Ve Hazreti Peygamber de nasılsanız öyle idare olunursunuz diyor. Yani aslında bu millet kendi ruhuna, kendi mayasına, kendi hamuruna münasip bir lideri 100 sene sonra elhamdülillah buldu. Bakın, tarihte kahramanlarımız vardır bizim, efsanelerimiz vardır. Yani illa Erdoğan ölünce badem gözlü olmasın. Gelin bu adam yaşarken de kıymetini bilelim. %52 destek ne demek ya? Lütfen. %52 destek, bu bizim ayıbımızdır. Bu insan küresel düzene kaç yüz senedir masumların kanını emen bir nizama kendi coğrafyasında kendi çapınca çomak sokma azmi kararlılığı ortaya koyan bir adam. Yani gelin bu insanın, bu adamın, bu liderin arkasında ölümüne duralım. Yani biz Erdoğan'ın kara kaşına, kara gözüne hayran değiliz kıymetli dostlar. Temsil ettiği bir dava var. Sırtlandığı bir dava var. Yola revan olduğu bir yolu var. O yolda da sağlam yolcular istiyor, yol arkadaşları istiyor. Yani 2002'deki AK Parti ile birlikte çıktığı nice insanlar bunu yarı yolda bıraktılar. Teker teker. Kardeşim dediği insanlardan İhanet gördü. Gelin halk olarak böyle bir liderin arkasına ölümüne ölümüne diyerek duralım, sağlam duralım. %52 çok az. %62, %72 bizim aslında Sayın Erdoğan'a desteğimiz olmalı. Çünkü mesele Erdoğan değil. Mesele Türkiye meselesi. Mesele mazlum dünyanın daha fazla zulme uğramama meselesi. Mesele küresel nizamda, küresel düzende zalimlerin gırtlağına çökme meselesidir. Gelin artık adam gibi şu insanın arkasına saf tutalım. Önümüzde 2 sene var. 2023 seçimleri var. Gelin hak ve hakikatten yana. Tarih boyunca biz zalime karşı mazlumun yanında, batıla karşı hak ve hakikat namına hakkın safında saf tutmuş, cephe almış bir tarihin, coğrafyanın, medeniyetin son mirasçılarıyız. Gelin tarihimize yakışır bir şekilde, ecdadımıza yakışır bir şekilde safımızı doğru tayin edelim. Gelin hep birlikte küresel bu nahak küresel düzenin canına ok tıkayalım değerli dostlar. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.